Halkbilimin en yaygın ve çeşitli olduğu dönemler kuşkusuz kitle iletişim araçlarının günümüzdeki kadar yaygın olmadığı dönemlerdir. Zira bu dönemlerde aile bireylerinin hoşça vakit geçirmek için oynadığı küçük oyunlar bir yandan kitle iletişim araçlarının yerini doldururken diğer yandan kültürümüzün bir yansıması olarak görülebilir. Oyun her ne kadar çocuğa özel bir olgu gibi görülse, oyun denilince çocuk akla gelse de sadece çocuğu tanımlamaz. Oyun her insanın sağlıklı olamadığı dönemlerde evlerde ailece oynanan oyunlar insanlar için hem birlikte olma hem de eğlenceli vakit geçirme aracı olarak görülmekteydi. Nesilden nesile sözlü olarak aktarılan bu oyunlar kültürümüzün önemli taşlarındandır. Kibrit oyunu bölgesel de olsa halkın ideallerini, cezalarını ve uygulamada anında aldığı heyecan ve zevki yansıtan bir ayna niteliğindedir. Halkın bölgesel otoriteye olan ilgi ve güvenini hatta güvensizliği yansıtan kibrit oyunu eğlenceli ve öğretici bir oyundur. Şekilleri veya rakamları temsil eden kibrit çöplerini temel alan oyunlardır. Arkadaşlar, kibrit oyunu cisimleri, rakamları temsil alan oyunlar arasına giriyor. Arkadaşlar, şu herkesin bildiği bir oyun mesela. Diyoruz ki hamle işte bunu sıralama tersine dönsün. 4, 3, 2, 1 iken 4, 3, 2, 1 olsun. Mesela şuradaki kibrit çöpünü şuraya alırsak 4, 3, 2, 1 olduğunu görürüz. Mesela başka bir şey yapalım. Matematiksel işlemler uygulayalım. Mesela arkadaşlar, şu eşitliği nasıl sağlayabiliriz? Şöyle şu 3'ü 5'e çevirerek. Gördüğünüz gibi oyun çok çeşitli olarak kullanılabilir. Matematikte de böyle zeka sorularında kullanılabilir.